Evet, oyun severler toplanın. Çünkü bugün anlatacaklarım bir hayli kafanızı karıştıracak. Aranızda Valorant oynayanlar illaki vardır ki bunlara ben de dahilim. Ki zaten biliyorsunuz ki Valorant son zamanların en popüler F P S oyunlarından bir tanesi. Bilmeyenler içinse Valorant'ı C S ile Overwatch karışımı gibi özetleyebiliriz. Oyunda aim'inizin yanı sıra karakterlerin yeteneklerini nasıl kullandığınız da önemli. Ve bana soracak olursanız güzel bir rekabetçi oyunu. Oyuna hiçbir lafım yok fakat Vanguard'la ilgili çok büyük bir problemimiz var. Şimdi Vanguard bildiğiniz gibi Riot Games'in söylediğine göre oyun piyasasındaki en iyi antivirüslerden bir tanesi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Riot Games Valorant'ı ilk sunduğu zaman bu oyunda hile yapmanın çok zor olacağını belirtmişti. Ama maalesef ki böyle olmadı. Oyunda özellikle son zamanlarda hileciler bayağı bir artmaya başladı ama neyse ki oyun sırasında ban yeme ihtimalleri de olduğu için bize çok da büyük bir kayıp yaşatmıyorlar. Hatta oyun sırasında ban yedikleri zaman zevke bile geliyoruz. Ancak Vanguard'ın maalesef ki hilecilere karşı sunmuş olduğu çözümler biz normal oyuncuların da bir hayli aklını karıştırıyor. Bir Twitter kullanıcısının paylaşmış olduğu kodlara göre Vanguard'ın içinde sizin bilgisayarınızın ekran görüntüsünü S S alıp bunu Riot Games'in sunucularına gönderen bir kod varmış. Hatta bununla alakalı yarım saat önce bir kod daha paylaşıldı. Ve bu kullanıcının iddiasına göre Vanguard sizin bilgisayarınızda açık kaldığı süre boyunca sürekli olarak bilgisayarınızdan görüntü alıyor ve evet, tahmin edeceğiniz üzere Discord mesajlarınız, WhatsApp mesajlarınız, bir yere şifrenizi giriyorsanız eğer şifrenizi girdiğiniz an ve ekranda kullandığınız tüm sekmeler dahil Vanguard bunların ekran görüntüsünü alıyor ve kendi sunucularında depoluyormuş. İşin garip kısmı ise şu. Bu iddia ortaya atıldıktan sonra Vanguard'ın önemli yetkililerinden biri bu konuya açıklık getirmek yerine etiketlenmiş olduğu posttaki etiketi sildi ve sorularımızı cevapsız bıraktı. Ancak haber sayfalarının girmiş olduğu haberlere göre bir Riot Games çalışanı bu konu hakkında bir açıklama yapmış. Açıklama ise verileri yalnızca on dört gün tutuyoruz ve hile tespiti dışında hiçbir şey için kullanmıyoruz tarzı bir açıklama. Yani Riot Games şu anda resmi olarak bu iddiaları reddetmedi. Hatta az önce de söylediğim gibi Vanguard'ın en önemli kişilerinden birisi bu konuya açıklık getirmek yerine cevapsız bırakmayı tercih etti. Ve daha sonrasında ise çok garip bir post paylaştı. Paylaşmış olduğu posta göre hileciler bu durumdan rahatsız olmuş ve bundan dolayı Valorant'a saldırıyorlarmış. Halbuki Vanguard'ın bu sistemine karşı olmak hileci olduğumuz anlamına gelmiyor. Kimse kusura bakmasın ama ben bir uygulamanın sürekli olarak kişisel bilgilerimi ekran görüntüsü alıp bunu herhangi bir yerde depolamasını istemiyorum. Ha evet diyeceksiniz ki bunu büyük ihtimalle sadece hile tespiti için kullanıyorlar. Ancak bu benim için yeterli bir açıklama değil mesela. Çünkü Riot Games benim babamın oğlu değil. Ben Riot Games'e niye bilgisayarımdaki her şeye güveneyim ki? Ha bazı arkadaşlar yorumlarda şunu savunmuş. Bu sistemi zaten birçok hile yazılımı kullanıyor. Valorant bunu yapınca bu niye bir sorun oldu demişler. Ancak sorun şu. Diğer antivirüslerle Vanguard arasında büyük bir fark var. Diğer oyunlardaki antivirüsleri istediğiniz zaman kapatıp açabiliyorsunuz. Ne zamanki antivirüsü tekrardan aktif ederseniz o zaman oyuna girebiliyorsunuz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani bilgisayarınızdan ne zaman ekran görüntüsü alındığı sizler tarafından bilinen bir şey oluyor bu durumda. Ancak muhtemelen birçoğunuzun da bildiği gibi Vanguard her zaman açık olmak zorunda. Aksi takdirde oyuna giremiyorsunuz. Ben şimdi Vanguard'ı kapatıp tekrardan açsam mesela, Valorant benim oyuna tekrardan girmem için bilgisayarımı yeniden başlatmamı isteyecek. Yani Vanguard uygulaması bilgisayarla beraber başlamak zorunda. Aksi halde Valorant'a giremiyorsunuz. Eğer ki Vanguard'ı bilgisayarla beraber başlatmazsanız bilgisayarınızı yeniden kapatıp açana kadar hiçbir şekilde Valorant'a giremezsiniz. Yani sorun Vanguard'da değil, sorun Vanguard'ın sürekli olarak açık kalma zorunluluğu. Yani bu durumda Vanguard şu an halen daha benim bilgilerimi depoluyor olabilir. Ha elbette aranızdan bazıları Riot Games'in güvenilir bir firma olduğunu düşünebilir ki ben de düşünüyorum. Firmanın bilgilerimizi hiçbir şekilde satmadığını, bunları sadece hile yazılım için kullandığını düşünebilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ancak hiç düşündünüz mü bilmiyorum ama bu bilgiler günün birinde kötü niyetli insanların da eline geçebilir. Ki buna benzer bir vaka geçtiğimiz günlerde Riot Games'te yaşanmıştı. Bunu zaten biliyorsunuz. League of Legends'ın tüm kaynak kodları hackerlar tarafından çalınmıştı. Zaten oyunun bu kadar fazla hileci kaynamasının sebeplerinden birisi de buydu. Yani hackerlar bu adamların kaynak kodlarını bile çalabiliyorken bizim bilgilerimizi niye çalamasınlar? Ki böyle bir durum elbette birçok insanın gizliliğinin ihlali anlamına gelecek ve bu bence gayet de tartışılmaya ve endişe duymaya değer bir durum. Özellikle TikTok olayından sonra bu basite indirgenecek bir durum da değil. Mesela TikTok verileri Çin'e satıyor iddiası nedeniyle Amerika'da birkaç ay içerisinde yasaklanacak ve hem App Store'dan hem de Google Play Store'dan kaldırılacak. Ki buna benzer haddinden fazla veriyi topladığı için suçlanan insanları da gördük. Bu insanlar mahkemelerde yargılandı ve suçlu bulundular. Vanguard'ın sözleşmesinde bu kadar madde var mı bilmiyorum. Ama ben yine de Vanguard'ın gereğinden fazla veriyi topladığını düşünüyorum. Ben şahsen bundan sonra Vanguard'ı kullanmadığım zamanlarda kapatmayı düşünüyorum. Sadece ve sadece oyuna gireceğim zaman açık tutacağım. Çünkü dediğim gibi firmanın açıklaması bana göre bayağı bir yetersiz. Yani konuyu gizlilik ihlalinden hilecilere nasıl getirdiniz benim aklım almıyor. Ha bir de şöyle bir iddia da var. Bazı kullanıcılar Vanguard'ı kurduktan sonra bilgisayarında sorunlar yaşadığını da iddia etti. Bu sorunlar işte mavi ekran, oyun oynarken donma, çökme ve bilgisayarda kasma gibi sorunlar. Şimdi bilip bilmeden firmaya bok atmak istemiyorum. Kesinlikle böyle bir amacım yok. Ancak inanır mısınız bilmiyorum ama bu sorunları ben de yaşadım. Ha belki de bu sorunun kaynağı Vanguard değildi. Ama Valorant oynadığım zamanlarda gerçekten de bilgisayarım mavi ekran veriyordu. Ve bu sadece Valorant'ta oluyordu. Hele ki sistemim gayet iyi bir sistem, yani mavi ekran vermesine imkan yok. Yani burada iki ihtimal var. Ya o zamanlarda Valorant'ta bir sorun vardı ya da Vanguard'da bir sorun vardı. Şu anda ise halen daha Valorant oynarken ara sıra donma gibi şeyler olabiliyor. Zaten Valorant yayını açmıyor olmamın sebebi de bu. Yayında bilgisayarım donarsa büyük ihtimalle rezil olurum. Oyunda gerçekten böyle bir sorun var ama eskiye nazaran şu an daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Eskiden neredeyse bu her gün yaşadığım bir durumdu. Şu an çok nadir yaşadığım bir durum. Ancak dediğim gibi bu olayların hepsini birleştirdiğim zaman ben artık Vanguard'a çok da fazla güvenmemeye başladım. Yani arkadaş bu uygulama bilgisayarımıza tam erişim sağlıyor. Ve tüm bunlara rağmen oyun halen daha hileci kaynıyor. İşte bunlar maalesef ki biraz güven kıran hareketler. Umarım Riot Games bu konu hakkında detaylı bir açıklama yapar ve içimizi soğutur. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.